Mısır Müzesi'ne geldik. 5000 yıllık bir mezar odası. 3500 yıllık bir mumya bu. Burası Tutankhamun mezarı. Bakın içinde eşyaları, saçları bile duruyor. Mumyalama şeklini göstermişler. Kralın köpeği.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Aydemir. Hayalim olan dünya turu öncesinde yaptığım kısa gezileri ve seyahat taktiklerini bu kanalda paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi Mısır Müzesi'ne geldik.
Bu müze 1902 yılında Kahire'de açılıyor. Antik Mısır medeniyetine ait dünyanın en zengin koleksiyonlarından birine ev sahipliği yapıyor.
Müzenin girişi böyle.
Firavun mezarlarından günlük yaşama dair binlerce eser bu müzede sergileniyor.
Rehber eşliğinde biz gezeceğiz müzeyi. Bize böyle bir kulaklık verdiler. Şöyle bir kulaklık, içinde de bu var. Size şey anlatmaya çalışıyor. İşte müzenin geçmişini, müzede neler var onları anlatıyor. Rehberimiz de burada. Şimdi sizi dünyanın en eski tarihi eserlerin bulunduğu müzeye gezdireceğim. Tutankhamun'un eşyaları da buradaymış. Burası Tutankhamun mezarı. Bakın içinde eşyaları var mezarın. Şurada yansıyor, çok gösteremiyorum ama buradaki eşyaları falan var, kişisel eşyaları. Ki eski Mısır'da insanları mumyalayıp daha önceki hayata tekrar ölüp dirileceğine inandıkları için eşyaları onlarla birlikte gömüyorlardı. İşte bu da böyle çizilmiş, onun mezarını gösteriyor. Tutankhamun 9 yaşında kral olmuş. Bu da kralın köpeği. Tahtı. Her şey altındanmış. Tutankhamun'u gösteremedik, yani daha doğrusu getirememişler. Sadece eşyalarını getirmişler. Vücut bütünlüğü bozulacak diye. Ama eşyalarını buraya getirmişler. Mumyasının konulduğu yere gördük ama orası yasak olduğu için çekemedik. Tutankhamun'un mumyası burada değil. Onları göremeyeceğiz ama başka mumyaları göreceğiz. Şu an biraz uzak ama şu iki gözüken mumya burada. Onları göreceğiz şimdi gidip yukarıda.
Bunlar mumyaların tabutları.
Made of gold and gold.
Şöyle 3500 yıllık bir mumya bu. Saçları bile duruyor, sapsarı saçları.
Bu da erkek olan soy.
Bu da erkek mumya. Dişleri bile olduğu gibi duruyor. Böyle ayakları. Şu içeride gördüğümüz mumyalar. Kadın ve erkek.
Kral mazar 4550 sene bu şekilde piramit oldu. Ama önce 5000 sene önce kral mazar oda. Arkadaşlar bu oda kral mazar oldu. İnsan, Mısır insanlar nasıl oldu? Firavun tarihinde, Firavun zamanında dört sınıflar var. Birinci derece kral, kraliçe. İkinci derece soylular. Üçüncü büyük devlet adamlar. Katip, rahip, bakan falan. En son derece fakir insanlar, köylüler, işçiler, boş ver. Fakir insanlar onlar mazarda çölde, basit bir mazar.
Burası 5000 yıllık bir mezar odası.
Ama 100 sene önce
Kralın ayaklarının böyle şiş olmasının nedeni kral hastaymış. O yüzden ayakları böyle şişmiş. 4000 yıllık heykeli görüyoruz. O zamanlar çok tecrübeleri olmadığı için biraz kusurlu yapmış. Hatta burnunda bir sıkıntı var.
650 sene önce aynı tarih onu piramit inşaat etti. İlk kral onu mazar piramit şeklinde inşaat etti. 4600.
Piramit işini çıkaran bu.
Biraz kusurlar var. Burnu da, neden? Çünkü onun zamanında heykel sanatçı tecrübe yoktu yani. Yeni oldu. Biraz kusurlar var. Ama sonra heykel sanat evrimi, heykel sanatçı evrimi bütün heykeller daha iyi olacak.
İkinci Ramses'in taştan heykeli.
Yani Kral Kefren ikinci piramidi inşaat etti ve onu heykel Sfenks inşaat etti. İkinci piramit aşağıda orada var, görebiliriz bugün tabii ki en yüksek heykel. Kaç metre heykel? Ha? 20 metre.
Heykel.
Harika. İnsan kafası ve aslan vücut şeklinden yapılmış.
Tamam, Sphinx.
Kral Kefren yüzü ve aslan
O heykel değil mi? Mezar değil o.
vücut şeklinden yapılmış. Harika bir şey görebiliyoruz. Aynı şekilde Kral Kefren benziyor. Bu heykel Kral Kefren tapınak da bulmuş.
Ama aslan. Ekrandaki amaç kudret ve heybet yapmak.
Bu siyah diorit de yapılmış. Hangi taş? Siyah diorit. Çok sert bir taş. Kral genç güçlü, el kapılı, sağ el kapılı. Yani her şey onun kontrolü var. Bütün devlet burası Mısır, güney Mısır.
Burası tarım malzemelerinin olduğu yerler. Şöyle. Bu da tarımda kullanılmış eşyalar. Bakın. Taştan yapılmış tekerlek şöyle. Şu da sanırım o yarma yaptıkları buğday falan ezdikleri yer. Tahtadan bakın. Eski oraklar. Kozmetik bölümü, kadınların süslendiği eşyalar bakın. Aynalar, eski aynalar şöyle. Benim de en ilgilendiğim alan. Bakın taştan yapılmış, bakar mısınız? Yansıyor, çok gösteremiyorum şu an. Kadın heykelleri var. Bıçakların güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Burada da kadınların kullandığı kişisel eşyalar var. Bakın. Şurada mumyalama şeklini göstermişler. Heykeli mumyalamışlar. Burada da böyle hediyelik eşyalar satılıyor. Magnetler.
Ramses'in kolyesi. Şöyle kitaplar.